Bismillahirrahmanirrahim. Zikir sana candır kitabımızdan, kitabımızın içeriğinden inşallah birazcık sohbet edelim. Kur'an'a dokunmak için tahir olmak gerekir. Temiz olmak gerekir. Kişi tahir değilse, temiz değilse, kendisini temizlememişse Kur'an'ın içeriğine dokunamaz. Elbette mushafına dokunabilir. O kaplı olan, içinde Kur'an'ın yazılı olan kitaba dokunabilir. Ama içeriğine dokunamaz. Zihnen dokunamaz, kalben dokunamaz. Bir teorik kitap gibi okur ama içini içine işleyemez. İçinin içine işleyebilmesi için içinin temiz olması gerekir. Bunu anlamak gerekir. Bunu bilmek gerekir. Şer'i boyutu baki kalmak şartıyla Kur'an-ı Kerim'in anlamını idrak edip hissetmek için ilk önce şirkten arınmak gerekir. Abdestten bahsetmiyoruz. Elbette Kur'an'ın mushafını ele almak için abdest almak farzdır. Bu şer'i boyutundan bahsetmedik. Manevi boyutundan bahsettik. Zihinsel boyutundan bahsettik. Birisi Kur'an'ı abdestsiz ele alabilir. Alırsa günah işler. Büyük günaha girer. Hani diyor ya işte Kur'an'a dokunamaz. O dokunamaz manası adam gidiyor dokunuyor diyor işte ben Kur'an'a dokundum abdestsiz. Hadi ne oldu diyor. Maksat o değildir. Maksat bizi ilgilendirir. İman ehlini ilgilendirir. İman eden birisi Allah'tan korktuğu için abdestsiz dokunmuyor. Allah'ın kelamı Allah'tan korkuyor. Manasına ise, Kur'an'ın manasına ise kişi eğer kalbini masivadan, şirkten temizlemişse, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demişse, işte o zaman Kur'an'ın hakikatine, özüne doğru dokunma başlayacaktır. Evet. <clears throat> Kur'an-ı Kerim'in anlamını idrak edip hissetmek için ilk önce şirkten arınmak gerekir. Çünkü şirk ehli necistir. Bu ayeti idrak edemeyen, anlayışı kıt kişiler derler ki, bedenen ölüp dünyamızı terk eden için Kur'an-ı Kerim okunmaz diyorlar. Ey kul! Sayısız dua ayeti vardır. Sen bu dua ayetlerini Allah kelamı ile dünyadan çekilen, dünyadan ayrılan yani ölen kişi için yaparsan günah mı olur? Kişi ölmüşüne dua edemez mi? Kur'an-ı Kerim'in tesiri diri kalpleredir. Diri kalpler.
Ebu Cehil yaşıyor, yaşamıyor muydu? Yaşıyordu değil mi? Bedenini yaşıyordu. Kur'an-ı Kerim ona fayda verdi mi? Vermedi. Demek ki Ebu Cehil yaşayan ölü idi. Biz ölümün yokluk olduğuna inanmıyoruz. Dünya ile ahiret hayatını bir tümel yapı olarak görüyoruz. O yüzden de dünyamızdan ayrılanlar için de dua ediyoruz. Hatta hatta onlara karşı sevgi besliyoruz. Birisi dünyadan ayrılmışsa bir bakıyoruz ki kalbimizde onlara karşı bir sevgi var. Bir muhabbet var. Eğer yok olup gitmiş iseler <laughs> muhabbet kime oluyor? Hayali mi oluyor? Evet, biz ölümün, yani bedensel ölümün kişi için bir yok olmadığını, hayatın süre gide gittiğini, yaşamın devam ettiğine iman eden insanlarız. Kalbi ölü olanları ölü biliriz. Kalbi diri olanları da diri biliriz. İster beden bu dünyada olsun, ister beden diğer dünyada olsun. Ebu Cehil burada iken de ölü idi, orada iken de ölüdür. Ebu Bekir radıyallahu anh Es-Sıddık burada iken de diri idi, orada iken de diridir. Bedensel değişim ölülük veya dirilik üzerinde bir etkisi yoktur. Bunu kesinlikle böyle bilmemiz gerekir. Yoksa hata ederiz. Evet. Biz ölümün yokluk olduğuna inanmayıp dünya ile ahiret hayatına bir tümel yapı olarak bakarız. Bu yüzden, o yüzden dünyamızdan ayrılan kişiler için dua ederiz. Hem Allah kelamı ile dua etmekten de mutluluk duyarız. Nefsinde İslam'ın güzelliklerini yaşayamayanlar zan ederler ki dünyada ismi İslam olan bir yönetim olsa mutlu olacaklardır. Öyle zannediyorlar. Aldanıyorlar. Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz nübüvvetten 3 yıl sonra tebliğ yapmaya başladı. Önce nefsinde uyguladı. Çünkü nefsini tanımayan neyi tanıtır ki? Önce nefsini tanıyacak, tadını alacak. Tadını aldıktan sonra tanıtacak. İslam dünya siyaseti için değil, nefsi ıslah etmek için açıklanmıştır. Sen nefsini ıslah edersen, nefsini ıslah eden sayısız insan ortaya çıkarsa, elbette yönetimleri de nefsini ıslah yönünde birisi başlarında olacak ve o şekilde bir yönetim onları idare ettirecek. Ama sen zorla getirip baskıyla herkesi Müslüman yapmaya çalışırsan, la ikrahe fid-din ayeti ile Allah'ın emrine itaatsizlik etmiş olursun.
Evet, nefsini tanımayan <laughs> neyi tanıtır ki? İslam ne dedik? Dünya siyaseti için değil, nefsi ıslah için gelmiştir. Nefsini ıslah etmeyen ne hisseder ki ne versin? Serap peşinde koşar geçer. Zaten İslam nefsin ıslahını hedef alır. Bazıları der ki İslam sosyal adaleti sağlamak için gelen bir dindir. Hayır. İslam Allah'ın kurduğu düzende kula kulluğunu en güzel şekilde idrak ettirmek isteyen ilahi vahidir. Kul özgür iradesiyle İslam'a sarılarak Allah'ın kulda kulun isteği doğrultusunda yaptığı inşayla kul hakikatine doğru yol alır. Bu yolculukta ise hem kendisiyle Allah arasındaki ilişkileri hem de kendisiyle diğer yaratılmışlar arasındaki ilişkileri düzenler. İki yönlüdür din. İki yöne hitap eder. Kişi ile Rabbi arasına, kişi ile diğer kişiler arasına. Ayetlere bakın. Namaz kılın, zekat verin der. Namaz kılın, zekat verin der. Namaz bizim ile Allah arasındaki irtibat, zekat bizim ile insanlar arasındaki irtibat. Hep arka arkaya gelir ayetlerde. Buradaki ilişkileri baz alıp İslam sadece sosyal adaleti sağlamak için gelen dindir derse hata eder. Zaten kul, bizler kendimizi düzelttiğimizde, düzgün bir yola girdiğimizde sosyal adalet otomatik olarak sağlanacak. Biz zaten kendimizi düzeltirsek, herkes kendisini düzeltirse toplum olarak zaten sosyal adalet sağlanacak. Öğrendiğimiz şeylerin %1'i okuyarak ve dinleyerek ise %99'u sezgi iledir. Unutmayalım. Arıya ilham eden Allah insana ilham etmez mi? Biz gönlümüzü Rabbimize açarsak, gönlümüze Rabbimizden, Rabbi hassımızdan bize özgü olarak birçok ilham inecektir. Evet aziz kardeşlerim, işte her bir zikir ayrı bir sezgiyi kalbimize açar. Rabbül Erbab ile irtibatımızı sağlar. Nefsimizin rayına girmesi için, nefsimizin şirkten arınması için, tertemiz paklanması için adım adım bize yol kat ettirir.
Her bir zikir ayrı bir sezgiye bize kapı aralar. Mürşit ile derviş arasındaki mekansal mesafe önemli değildir. Mekansal mesafe. Hatta biri dünyada, diğeri berzahta, yani ölmüşse, bedenen bu dünyadan çıkmışsa hiç fark etmez. Akıtan Allah gene de akıtır. Bedensel mesafeler hiç önemli değildir. Ruh, kalp, özellikle kalbimiz, kalbi birliktelik kişi için esas olandır. Bedensel yan yana olursun, senin kalbin şarka, diğeri garba bakar. Biri kuzeye bakar, diğeri güneye bakar. <laughs> Yan yana mıdırlar? Her birisi ayrı bir dünyanın insanı olurlar. Ama biri kuzeyde, diğeri güneyde olsa, biri doğuda, diğeri batıda olsa, kalpler yine yan yana olsa, <laughs> yine yan yanadırlar. Bil ki halife insandır. Halifeyi dışarıda arama. İşte insandan akan tecelli aslında Allah'ın nurunun tecellisidir. Sakın onu insandan da bilme. Çok sevdiğin, muhabbet beslediğin, sadık bir dostun var ilahi yolda. Onun kalbinden senin kalbine apaçık akıntının hissiyatı oluşuyor. Sakın ha o hissiyatı da kuldan bilme. Allah sana o nuru indiriyor. O kulun güzelliği ile indiriyor. Allah indiriyor. Kuldan bilme. Kuldan bildiğimiz anda şirke girmiş oluruz. Allah'tan bileceğiz. Bir kuldan maddi bir şey de gelse Allah'tan bileceğiz. Manevi bir şey de gelse Allah'tan bileceğiz. Birisi geldi, diyelim doktora gittik, doktor bize bir ilaç verdi. İlaçtan şifa geldi. O şifayı da ilaçtan bilmeyeceğiz, Allah'tan bileceğiz. Bu tüm yönleriyle aynıdır. Bize her ne geliyorsa Allah'tan gelmektedir. Sakın bazı kişileri gördüğümüzde veya bir yere gittiğimizde, bazen bazı kişileri gördüğümüzde, bir yere gittiğimizde, "Aa, ben bunu daha önce görmüştüm" deriz. Değil mi? Olayın aslı şu. Alt bilincimiz olarak hepimizin her hali, Evrensel planda yazılıdır. Levhul mahfuzda yazılıdır. İşte o his anları var ya, beden etkisi zayıflar ve alt sezi planı kişiye açılır. Bu halk arasında levh-i mahfuzu okudu diye anlatıla gelir. Bu durumlar uykuda olabildiği gibi kişinin ruh gücüne göre uyanıkken de olabiliyor. Ruhen yakın olduğu kişileri orada temaşa eder ve eski zamanları seyreder veya ileri zamanları seyreder. Tabi ruhen, bilinçaltı olarak seyreder. Maddeten bahsetmiyoruz. Ve hiç tanımadığı insanlar ile orada manen iletişim sağlar. Ruhen, bilinç olarak, bilinçaltı olarak, öz dünyamız olarak, bedensel olarak, üst bilincimiz olarak bahsetmiyorum. Öz alt bilincimiz olarak bahsediyorum. Sonra kendi dünyamıza dönünce, yani üst bilinç olarak yaşayınca, birbirimize karşı etli kanlı olarak konuşunca o haller belleğimizde kayıtlanır. Bilinçaltımızda kayıtlı kalır. Ama genelde o hali unuturuz. Sonra diyelim ki geleceği gördüğümüzde, yani o muttali olduğumuz vakit gelince bilinç altında ruhen, sırren o muttali olduğumuz o hal zahir olarak, beş duyusal olarak, üst bilinç olarak gördüğümüzde hemen deriz ki ben burada buna aşinayım. Ben bunu daha önce görmüştüm veya tanımadığı ile görüşünce veya hasbel kader karşılaşınca der ki ben bunu bir yerlerde görmüştüm. Tarikatlarda dervişin, mürşidin rüyada görmesi de böyledir. Kendi ruhuna yakın öğreticiyi gördüğünde der ki ben bunu önceden görmüştüm. Aslında olay beden etkisinin azalıp bilincin ruh üzerinden uzanıp o kişi veya olacakları levh-i mahfuzda veya güncel adıyla bilinçaltının derinliklerinde seyrinden başka bir şey değildir. Olay kısaca böyledir. Fiilin faili Allah'tır. Çünkü kulu fiiliyle beraber yaratan Allah'tır. Kulu fiiliyle beraber yaratan bizzat Allah'tır. Fiilin zuhuru için oluşan istek ise kuldandır. Bu hakikate Kur'an-ı Kerim'de şa'e fiiliyle işaret edilmiştir. Örneğin bizler bir iş yapmaya karar verdiğimizde İnşallah deriz. Burada şa'e fiili gelir. Şa'e.
Yani kulun bizim istek ve yönelişimize göre, kulun istek ve yönelişine göre Allah'ın kulu hakkında yaptığı yaratım söz konusudur. Arapçada in şart edatıdır. Şa'e dilemek anlamına gelir. Ama erade fiilinden biraz değişken anlam içerir. Zira erade fiilinde sırf Allah iradesi mevzu bahis iken şa'e fiilinde kulun isteğine göre Allah'ın iradesinden söz edilir. Kul nasıl bir istekte bulunduysa Allah'ın iradesinin kulun isteğine göre oluşan tecellisi, yaratımı. O yüzden dikkat edin ki kul bir şeye karar verdiğinde inşa'e Allah, inşallah der. İn erade Allah demez. İn erade Allah demez. İn şa'e Allah der. Zira eğer in erade Allah deseydi, in erade Allah deseydi, kulun iradesi devre dışı kalacaktı. Bu da Cebriye mezhebinin itikadıdır ve bidat olan bir düşüncedir. İslam felsefesi içerisinde yer almaz. Yani Kur'an ve sünnete uymayan bir düşüncedir. Yani İslam dininin aslına uymayan bir düşüncedir. İn şa'e Allah ise kul zaten istemiş o işi ve istemesini Allah'a havale eder ve Allah'ın isteğiyle senkronize ederek çalışmaya başlar. Şa'e geçen ayetlerin hepsi böyle mülahaza edilmelidir. Örneğin ben dedim ki inşallah yarın şu işi yapacağım. Bak, biz irademizle buna niyet ettik. Ben inşallah yarın falan yere gideceğim. Yarın falan işi yapacağım, şu işi yapacağım dediğimizde şa'e fiilini kullanıyoruz. Bu şa'e fiili Allah'ın iradesine yönlendiriliyor. Allah'ın iradesi bizim isteğimize göre bizde yaratım oluşturuyor ve o yaratma göre de biz o işi yapıyoruz. Ne iş yapıyorsak her. Ama in erade Allah demiyoruz. Bu sakat bir düşünce, sakat bir kavram. Ayet-i kerimelerde de bize inşallah kavramı önerilmiş, söylememizi dilemiş Yüce Rabbimiz.
Evet, ehl-i sünnet itikadı bu şekildedir. Yani şaede kulun isteği devreye girer ama Allah'ın iradesiyle desteklenerek işte kul ister ve Allah yaratır. İşte kuldan sudur eden istek ve arzularla Hakk'ın rahmeti kula tecelli eder. Kul ise bu rahmeti ya nefsi uğrunda veya Hakk'ın huzuru dahilinde kullanır. Hakk'ın huzuru dahilinde kullanmak ise zikirle huzura dahil olarak sukun içinde fikir edip şükürde tatmin olmakla ve Allah'ın vechine dönüş yapmakla gerçekleşir. Her konuda bize örnek olan Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz varlıklara gösterdiği sevgide de örnek oldu. Örneğin Resulullah Efendimiz silahına, eşyasına, hayvanına isim takardı. Onlara sevgi dolu bir nazarla nazar ederdi. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kişi dostunun dini üzeredir diyerek dostlarımızı da iyi seçmemizi tembihlerdi. Öyleyse her biriniz kiminle dostluk edeceğine, dostluk kuracağına dikkat etsin diyor hadis-i şerifte. İşte Peygamberimiz böyle buyurarak edindiğimiz dostlara da dikkat etmemizi istendi. Mesela bu anlattığımız anlatımların hepsi kulun kalbinin Rabbin rızasına rapt olmasıyla yönelik anlatımlar. Geçen sohbette bu konuyu biraz işlemiştik. Şimdi de konunun devamı inşallah bugün bitireceğiz. Bir iki sayfamız kaldı. Evet, tüm olay Allah'ın düzenini hakkal yakin bir bakışla okuyup bize gerekenleri sözleriyle ve fiilleriyle göstermesiydi Peygamber Efendimizin. Evet, kişi beraber yaşadığı insanlarla, hayvanlarla, bitkilerle ruhunu senkronize ediyor. İsterse canlı, isterse cansız olsun fark etmiyor. Ruh senkronize oluyor. Birleşik oluyor, bütünleşik oluyor. Onların ruhi donanımı kendi bilincinin üstüne kopyalıyor. Bu kopyalama veya yansıma gayri ihtiyari olup kişiyi derinden etkiliyor. Bir süre sonra onlar gibi davranmaya başlıyor. Onun için de Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam Efendimiz kişi sevdiği ile beraberdir demiştir. Bu da fiili zikrin yansıması olarak kişide tezahür eder. Yani hayvanımızı sevdiğimizde veya eşyamıza sevdiğimizde, ne bileyim yanımızdaki her neyse sevdiğimizde, tesbih elimizde, tesbihe hürmet gösterdiğimizde, sevdiğimizde. Örneğin bir kitap okuyorsun, o kitaba sevgi gösterip saygısızlık etmiyorsun, yüksek bir yere bırakıyorsun, ayakla basmıyorsun değil mi? Oradaki o maneviyatın ruhuna akması için Biz kitaplarımıza saygı gösteriyoruz. İsterse kitap fen kitabı olsun, matematik kitabı olsun. El ayak altına atmayız. Niye? Çünkü oradaki o ilimden istifade etmek için. Evet. Bu da fiili zikrin kişiye yansıması. Kutsi hadiste şöyle diyor. Beni zikretmenin benden bir şey istemekten alıkoyduğu kimseye, beni zikretmenin benden bir şey istemekten alıkoyduğu kimseye dua edenlere verdiğimden daha hayırlısını veririm. Yani kişi Allahu Teala'ya öyle bir zikrediyor ki yönelişi Hak Teala'yadır. O yönelimden, yönelişinden dolayı nefsine dua edemiyor. Diyor o dua edenden daha fazla kendisine veririm diyor Rabbimiz. <clears throat> Bu hadis-i şerifte diyor ki Rabbimiz o kadar zikirde yoğunlaşın ki bırak başka düşünce, <laughs> dua etmeye bile vakit kalmasın. Buradaki esas konu zikrin ehemmiyetini bildirmek içindir. Zikir etmek her şeyden üstündür. Zikrullahi ekber diyor ayet. Zikrullahi ekber. Her amelden daha üstündür. Yani burada dua etmeye vakit bulamayacak kadar zikir yapabilecekseniz o zaman dua etmeyin ama bu kadar zikir yapan bir kişiyi de bulamazsınız. Tüm vaktini böyle 24 saatini zikre adayan. Yani ne bileyim milyonda bir belki. Çünkü vaktimizin çoğu boşa geçiyor. Evet aziz kardeşlerim, bugünlük de sohbetimizin burada sonuna geldik. Başka bir günde başka bir sohbette buluşma dileğiyle sizleri rahmet-i Rahman'a emanet ediyorum. Saygılar, hürmetler efendim.